Üniversitemizin değerli akademik ve idari personelleri, merhabalar. Bu video Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Kalite Koordinatörlüğü tarafından sizleri bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Bu video ile birimlerin iki bin yirmi üç yılında Excel formatında hazırlayıp Google Drive'a yükledikleri öz değerlendirme raporlarının geçmiş yıllarda da kullandığımız ve kalite nokta i b u nokta edu nokta t r adresinde yer alan kalite kayıt sistemine aktarma işlemini anlatmak üzere hazırlanmıştır. Öncelikle yaz döneminde veri girişi için hazırladığımız Excel dosyamızı açıyoruz. Excel dosyamızda hatırlayacağımız gibi iki alt sayfa vardı. Bunlardan birisi öz değerlendirme veri girişi için, diğeri de öz akran değerlendirme süreci içindi. Tabii ki bazı birimlerimiz öz değerlendirme veri giriş sistemi yerine öz akran değerlendirme sistemine giriş yapmış olabilirler. Eğer öyle bir, e, veri girişi yapıldıysa C iki hücresinden başlayarak verilerimizi kopyalayabiliriz. Dosyayı sola doğru çektiğimizde liderlik, yönetişim ve kalite ölçütü altında örneğin yönetim modeli ve idari yapı için hazırlanan verilerin C iki hücresine girildiğini görebiliriz. Hemen bunun bir altında da iki bin yirmi iki akran değerlendirmede gelişmeye açık yanlar için yapılanlar cevaplarını görebilirsiniz. Şimdi dilerseniz bu verileri kalite kayıt nokta i b u nokta edu nokta t r adresine nasıl aktaracağımızı görelim. Kalite i b u edu nokta t r adresindeki kalite kayıt sistemimize tıklıyoruz. Karşımıza gelen sayfada Ü B Y S'deki kullanıcı adımızı ve de şifremizi girmemizi bize söyleyecektir ve de doğrulama kodu için bazı resimler seçebiliriz. Doğrulama kodunu seçtikten sonra giriş yap düğmesine tıklıyoruz. Karşımıza gelen sayfanın üst kısmında kalite değerlendirme bağlantısına tıklıyoruz. Burada veri girişi yapacağımız birimle ilgili değerlendirme ölçütlerinin YÖKAK üç nokta iki sürümüne yükseltildiği uyarısını göreceksiniz. Geçtiğimiz yıllardan farklı olarak bir ölçüt için birden fazla dosya ekleyebilirsiniz. İzin verilen dosya uzantıları da ekranda göründüğü gibidir. Burada örneğin İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi için bir veri girişi yapacağımızı düşünelim. Birimle ilgili iletişim bilgilerini tarihsel gelişimi doldurduktan sonra YÖKAK üç nokta iki sürüm, sürümünde yer alan liderlik, yönetişim ve kalite ile ilgili soruları doldurmaya başlıyoruz. Örneğin birinci sorumuz yönetişim modeli ve idari yapıydı.
Sayfamızı küçültebiliriz. Excel dosyasında sayfanın bir diğer boyutunda açabiliriz. Burada Excel dosyasında da gördüğünüz amaç, kanıt açıklamaları ve de rubrik ölçek, ölçeği de görebilirsiniz. Rubrik ölçeği veri girişi yaparken akran değerlendirme raporunda sizin için verilen rubrik notunu girebilirsiniz. Örneğin biz C iki hücremizdeki verilerimizi kopyalayalım. Excel dosyamızı küçülttükten sonra ilgili kutucuğa yapıştıralım. Bu kutuculuk üzerinde gerekli düzenlemeleri yapabiliriz. Kutucuğu veri girişine göre boyutlandırabiliriz. Aşağıya doğru çekebiliriz. Örneğin burada birimimizde iki bin yirmi iki akran değerlendirme gelişmeye açık yanlar için yapılan veriler varsa, veri girişleri varsa bunları da kopyalayabiliriz. Hemen ilgili hücreyi de kopyalıyoruz ve de ilk gerçekleştirdiğimiz açıklamanın altına bir boşluk bırakarak bu veriyi ekliyoruz. Daha sonra kanıt dosyası ekleyebiliriz. Burada geçtiğimiz yıldan farklı olarak birden fazla kanıt dosyası ekleyebiliriz. Biz deneme amaçlı örneğin bir dosya yükleyelim. Cevabı kaydet dediğimizde başarılı işlem, cevaplarınız gönderildi uyarısıyla birlikte süreci görebilirsiniz ve de yüklediğiniz dosya sayısını da burada tek tek görebilirsiniz. Burada akran değerlendirmede belirtilen rubrik ölçütünü seçmeyi lütfen unutmayalım ve de işlemi yaptıktan sonra cevabı kaydete tıklayalım. Gördüğümüz gibi yaptığımız veri girişi ekranda gözükecektir. Burada e, yaptığımız işlem aslında şu. Rubrik puanlamayı unutmuyoruz. İlgili ölçüte ait olan kanıtı dosya kısmına yüklüyoruz. Eğer akran değerlendirme sonucunda farklı dosyalarda yüklenmişse o dosyaları da sisteme yükleyebilirsiniz. Her bir ölçüt için bu işlemi tekrarlıyoruz. Ancak burada bir uyarı yapmak istiyoruz. Eğer aktarma işlemini iki dekan ya da müdür yardımcısı kendi arasında paylaşmışsa aynı anda girmemesini öneriyoruz. Zira iki ekran açık olduğunda son işlem yapanın ekranı kaydolurken diğer veri girişi silinebilir. Bu yaptığımız işlem niye yarayacak diye bir soru aklımıza gelebilir. Kurum iç değerlendirme raporu KİDR iki bin yirmi üç yazılırken her bir ölçütü toplu halde görmeye yarayacak. Aksi takdirde alt komisyonlar her bir ölçüt için yüz sekiz tane Excel belgesini incelemek zorunda kalacaklardı. Bu sistem ise bir ölçütte her birinin cevabını toplu olarak gösterecek.
Sevgili hocalarımız, değerli personellerimiz, YÖKAK'tan kaynaklı hata nedeniyle iş yükünüzün arttığının farkındayız. Ancak bundan sonra sürprizlerle karşılaşmamak için kendi bütünleşik kalite yönetim sistemimizi hazırlıyoruz. Bununla ilgili daha önce kalite güvence sistemi eğitiminde sizlere k y s nokta i b u nokta edu nokta t r adresindeki sistemin ön tanıtımını yapmıştık. Ee, tabii ki kalite kayıt sistemi de bu sisteme aslında KİDR sistemi olarak aktarılıyor. Fakat biz geçtiğimiz yıllarda yaptığımız veri girişlerine alışkın olduğumuz için e, bu yazılımı mevcut modül üzerinden gerçekleştirmeye çalışacağız. Yeni modülümüzde takvim sistemi, anket sistemi, öz akran değerlendirme sistemi, KİDR sistemi ve de geri bildirim sistemi gibi sistemleri geliştirmeye çalışacağız. Şu anda bunlar belirli bir olgunluk aşamasına ulaştı. Kısa bir süre içinde sizlerin kullanımına sunmayı planlıyoruz. Zamanla ihtiyaç duyulması halinde daha faydalı modüller de ekleyeceğiz ve süreci sistematik bir hale getireceğiz. Anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Sorularınız olursa koordinatörlük personelimiz Songül Yorgun'a seksen doksan beş numaralı dahili telefondan ulaşabilirsiniz. Ayrıca kalite koordinatörlüğü ile ilgili aklınıza takılan tüm soruları da bizlere iletebilirsiniz. Sürece katkılarınız için tekrar teşekkür ediyor. iki bin yirmi üç Kurum İç Değerlendirme Raporu'ndaki katkılarınız için şimdiden saygılarımızı sunuyoruz. Görüşmek üzere.